Yumurta kabuklarımızın içine pamuklarımızı koyduk ve şimdi fasulyemizi ekiyoruz. Üstünü ince bir pamukla kapattıktan sonra üstüne suyumuzu döküp suluyoruz arkadaşlar. Evet, rafadan yediğimiz yumurtaları atmadık. Eymen Ali ile birlikte içine birine fasulye ektik, birine nohut ektik. Biri kardeşi için yaptık, birini de kendisi için yaptık. Büyümesini Eymen Ali ile birlikte takip edeceğiz ve gözlemleyeceğiz. Birlikte yapabileceğiniz çok kolay bir deney ve etkinlik. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese eğlenceli saatler diliyorum.